Bir zamanlar, güzel bir sahil kasabasında Kumsal adında neşeli, meraklı bir kız yaşardı. Kumsal'ın en iyi arkadaşı ise, Şirin adını verdiği sevimli, bembeyaz bir kediydi. Şirin, hem çok zeki hem de oldukça oyuncuydu. Kumsal ve Şirin her gün birlikte sahilde oynar, yeni yerler keşfederdi. Bir gün Kumsal, elinde bir haritayla eve döndü. Bu harita, sahilin gizli bir yerinde saklı bir hazineyi gösteriyordu. Kumsal ve Şirin, hemen maceraya atılmaya karar verdiler. Şirin, haritayı inceledi ve kuyruğuyla bir noktayı işaret etti. İlk durak, büyük palmiye ağacının yanı, dedi Kumsal heyecanla. Oraya vardıklarında, toprağın üzerinde eski bir taş buldular. Taşın altında bir mesaj vardı. Gerçek hazine sevgi ve dostluktur, bunu bulursan, asıl hazineni bulmuş olursun. Kumsal şaşırmıştı. Harita bir hazineye götürmüyor muydu? Fakat Şirin'in gözleri parlıyordu. Belki de bu, dostluğumuzun gücünü anlamamız içindir, dedi Kumsal. Onlar düşündükçe, çevrelerinde renkli ışıklar belirdi ve havada küçük yıldızlar dans etmeye başladı. O an Kumsal, gerçek hazinenin altın ya da mücevher olmadığını anladı. En değerli şey, Şirin gibi bir dostun yanında olmasıydı. Kumsal ve Şirin, birbirlerine sarıldılar. O günden sonra Kumsal, sevginin ve dostluğun dünyadaki en büyük hazine olduğunu her zaman hatırladı. İki arkadaş, maceralarına devam ederken, her gün birbirlerine duydukları sevginin, onları en güçlü yapan şey olduğunu keşfettiler. Ve onlar, sonsuza kadar mutlulukla yaşadılar.